Evet arkadaşlar. Bu karakterin en iyi esprisi, ben uyduruyorum bunu. Dünya döner ay lahmacun. Bir mıknatıs, bir metal mıknatısa ne demiş? 3, 2, 1. Çok çekicisin. Evet, şimdi sıra bende, ben söylüyorum. Bir tane çocuk daldan düşmüş ama neden ölmemiş? 3, 2, 1. Çünkü adı Yaşar.
Şimdi sıra bende. Benim adım Şef Döver. Tavamla herkesi döverim. Yeah. Şimdi esprimizi yapıyoruz arkadaşlar. Yapalım esprimizi. Sizi tavayla döverim. Eğer esprime gülmezseniz. Sizi o tavamla döverim ha. Söylüyorum. Bir silgi yılda 365 günde kaybolur. Benim evde 10 dakikada kaybolur.
Ha ha ha. Aferin, güldünüz.